Kafamdan şey düşünüyorum. Emekli olursam her şeyi de bırakmak da istemiyorum da şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir tane böyle gidiyorum hani takım buluyorum, biz takım. Böyle yıldız genç gibi falan böyle çalıştırıyorum. Hani A takım isterse yaparım, ya istemezse yap. Ondan sonra hani altyapıdan belli değil ya.
Emekli nereye yerleşmek istiyorsun? Ankara'da mı?
Ya Ankara olur, şey olur, Karadeniz olur, Ege olur.
Gel Ünye'ye sana hem vallahi yerleş Ünye'de. Şafii Hoca varsa akşam içersin zaten.
<laughs> Alkolik oluruz orada.
Kafir oluruz orada. Şafii Hoca seni hacı falan da gönderir orada, merak etme.
Şey, e,
<laughs>
şey, e, hani o bir ev var ya orada, küçük ev miydi neydi bir ev, Hasan'ın yeri mi neydi bir yer var ya.
He, işte. He. İşte.
Küçük ev mi? Ha, onun gibi böyle bir villa olacak. Hemen gelirim o zaman. Ama işte tabii
Emin ol, en güzel emekli de bizim orası dört dörtlük bir yerdir. Takım yapmak istiyorsun. Salonda sana her zaman e, yer verirler, aralı alırlar.
işte ama yani yeteri kadar öğrenci gelir mi? Hani adam gibi takım yapar mıyız?
Hocam, öğrencinin kralı var bizde. Bizde basketbol hastalığı var. Bizde bu sıkıntı yok. Anlatabildim mi? Alırsın miniklerden bir takım, seçersin güzel bir okula, sana gönder, ben sana gönder bir okula. İşte en yakın seçersin, onlara emekli beş altı yıl boyunca tek elinde geçer. Yani her aşamasını çocuğun vermiş olursun. Onun zevki başka.
Yani tabii.
Büyüklerle uğraşmak hocam çok zevk gelmiyor sana.
Tabii ya direkt A takımda gelip de çalışmak değil. Bir tane de böyle oraya ileride baktım adamlar heyecanlı birini bulabilirsek hani ondan sonra bir tane takım yaparız işte. Orada liglerde oynatırız adamları, getiririz oraya bir heyecan yaratırız bilmem ne işte yani biz de onlarla zaman geçiririz öldürürüz yani.
Tabii işte zaman gidiyor. Hem spor tahsili, antrenman şeyi, yani spor salonları var, şu var, bu var, sıkıntı yok.
Evet evet.
Yani ben diyorum emekli oldum, hemen, hemen kaçacağım hemen, hiç durmam. Hiç. Diyorum arabam sıfır arabayı da bırakmışım gelmişim oraya. Yani deplasmana uğraşma derdim yok.
Ay şimdiden işte oraya yatırım yapmak lazım ama. Her türlü imkanı bana ayarlayıp ondan sonra dolunca hadi koçum öptüm sizi, hayatta başarılar deyip basacaksın gideceksin oraya, oturacaksın oraya işte planlayacaksın, güzel şey uluslararası turnuvalar ayarlayacaksın.
Abi. Aynen öyle.
Oradan yurt dışına gideceğiz. Altyapı şeylerine katılacağız.
Bizim abi eski salonda ne millet ne takımlar soktuk biz.
Yani.
O şimdi, şimdi salonu görse herkes kafayı sıyırır.
Kafayı ya. Ben şimdi mesela federasyona istediğim bir şeyi alırız. Faaliyet.
Tabii canım.
Alo, alo derim ben. Aman abicim derim, bize buraya milli takım gönder. Şey gönder. Biz her türlü şeyi karşılayacağız. Ağlarız, yediririz, içiririz, göndeririz.
Hocam bize atçılığa varana da bizde her türlü spor var. Ben öyle testi yaptık ki hocam sen daha devamını tam görmedin. Şehrin o göbeğine iki tane devasa spor salonu. Bunlar salon falan değil bizimkiler yani. Bunlar tren kulübe.
Normal antrenman salonu burası.
Yani şu anda Ünye'de altı tane spor salonu var. Yani bir antrenman yapmak gibi bir sıkıntın yok.
O şey çocuk falan da çok iyiydi oraya da o. Bir oğlan vardı voleybolcu.
Voleybolcu mu? Rafet mi?
Ha, Rafet Ma. Onlar falan değil çocuklar yani.
Çalışıyor tabii çalışıyor. Evet.
Yani onlar değil yani hiç olmazsa onlarla oturursun, paslaşırsın. Bir basketbol için gidersin, bir voleybol dersin.
Bizim, bizim orada e, çalışan adamı her zaman e, mesela seni kafadan baş tacı yaparlar. Hem biz varız arkanda. E, hem de e, sen işi bilen bir adam olarak geliyorsun. Her zaman ağabey yapacak koşmazın.
Ya tabii canım şimdi benim gibi bir adamın orada olması orası için büyük bir ivme ama hani tabii adam baktı ki küçük yerlerde böyle vay öyle diyor, böyle diyor, çekişme bilmem ne.
Tabii. Tabii.
Derim kardeş ben kaçıyorum hadi size okuyorum görüyorum. İlk başta evde almam. Ben ev kiralarım güzel bir yerde. Biraz denedim baktım ki baktım öyle harada giredi dedikodu bilmem ne.
Yani
Bana ben gidiyorum. Size hayatta başarılar. Bildiğiniz gibi.
ekip bak o da bizim Şenol olduğu sürece bak şimdi diğer çocuklar hepsi. Dedim hepsi en kötü bak. O da tam bir ekip yapmışlar. Altı yedi kişi mesela. Diğer okullarda da en kötü hocam diyorlar bir milyar kalıyor. En kötü. Aylık hepsine ayrı ayrı. Bir de Şenol, bir de Haşenol ayrıca halk eğitim kursları adı altında e, bir buçuk iki milyar da öyle geliyor.
Ha, mis gibi yani.
Yani dedim ki oğlum kendini burada yıpratma. Sen biraz daha koordinatör durumunda kal. Yani daha yarın gruplara gideceğiz, şuraya buraya gideceğiz.
Evet her şeyde girip de yani.
Yani sen her şeye koş koş, helak olacaksın.
Olmaz.
Ha Şenol söylüyor, bak sırf şeylerin bir daha daire alıyor. Memur deyip durmuyor şimdi. Benim bıraktığım şey bıraksam devamlı okul çalışma şu an benim ben. Sen burada daire alabildin mi?
Ne güzel. Yok canım nerede nerede?
<laughs> Diyorum mesela. Sen daire alıyorsun.
Ne güzel. Şimdi de bir şu var. Ben burada daire almaya alsam iki yüz elli üç yüz milyar lira atıyorum. Yani bizim sistemimizde.
Bizim orada yüz elli kağıt hocam, bizim orada değil mi?
Senin orada yüz elli lira. Bir de hani iklimim iklimi daha yumuşak. Samsun'a gittiğimde gayet güzel.
Tabii tabii hocam.
Ama tek şeyim orada güneş olmuyor ya. Beni o bitiriyor. Ben güneşe çok hasta bir adamım. Ben güneş olmadan ben yaşayamam. Tek olumsuzluk o.
Hocam bizim orası bak Ünye'nin iklimi ne aşırı sıcaktı, ne aşırı soğuktu. En, en Karadeniz tam ortası olduğu için her şeyin kararı bizim orada.
Evet.
Gaza basarsın yarım saat sonra yaylalardasın.
Evet.
Göllerdesin, ne bileyim ormanlardasın. Olmadı sahillerde, plajlardasın.
İşte o çok güzel. Ya ben Karadeniz insanının o sıcaklığından her zaman çok etkilendim.
Diyorum ya.
Ben de Karadenizliyim yani kökümdenim hem de ben. Ama ya yaşayamadık abi işte biz light olduk böyle buralarda kaldık. Gelemedik bilmem ne.
Ya görüyorsun buradaki tempoyu. Hani ben sana dedim ya Ankara'da böyle çalışıyor diye. Bu tempo içinde nasıl gezeceksin gurbetçi arkadaşına bir yerde gideceksin ya?
Zor. Buradan, buradan, buradan zor.
Gördün. İleri gibi misin burada şimdi? Her dakika bir şeydesin bilmem ne oradan oraya koştur git gel bilmem ne.
Bir de sen, sen bir de sen bir de özel çalışıyorsun, sensin daha kötü.
Öyle karşılama götürme getirme. Tabii. Ben de patron.
Biz, biz devletiz, biz her zaman kaytarabiliyoruz.
Evet.
Kaytarma işte sonra.
Evet. Tabii.
Ama özel çalıştığın zaman patron.
Sen gene eyvallahın eyvallahın yok.
Ha, yok, aynen öyle.
Sen devlet kurumusun. Dersin kardeşim ne elinden geliyorsa yap hadi yapabiliyorsan dersin.
Sizinkisi zor, siz yapmak zorunda, başarmak zorundasınız.
Evet. Ve en iyisini olmak zorundasın.
Bizim oraya gittiğimde kafadan yiyorsan, evet, orada bir spor adam vardır. İşin içine bana soktur, en az diyorum. Hepsi e, sana abi gözünden bakar. Hiç edepsizlik yoktur. Bak halen de ben hemen hemen iki günde bir beni ararlar.
O saygı çok önemli.
Şunu yapıyor hocam, bunu yapıyor hocam. Lan bana ne tanıyor tanıyor ama her şeyi rapor ederler bana. Diyorum ya bak, üç tane kulüp başkanı ben. Lan benim ne yürüdüğüm orada <laughs> yapsanız şey. Hepsi akıllı başlı eğitimci adamlarsın, bir de cahil adamlar değilsiniz. Evet, yok. Hepsi bak şu para kazanıyorlar. Şenol diyor hocam her gün sana her sohbetin sana geçer hepsi ya Kasım abi olmasaydı şimdi adam sıfır, sıfır araba almış. Oradan da bir milyar aylık taksi ona, ona ödüyor.
Onunla diyor.
Kasım Avcı sayesinde. O ortamları ben yaratmasaydım, o, o kültürü oluşturmasaydım hiçbir şey yapamazlardı.
O öyle kalırdı orada. Orada öyle kalırlar. Ne uzar ne kısalır işte.
Şimdi bu ili geçtin, gruplara gideceğim. Yemeğini ben ayarlıyorum, yatağını ben ayarlıyorum, arabanı buradan ben ayarlıyorum. Olmadı koşarak başına geliyorum. Ben tribünden onları
Bundan iyisi daha ne?
malzemesini de veriyorum. Ben tribüne atıyorum. Gelin hadi göreyim bakayım diyorum. Bütün noktalardan sonra şunu şöyle yapayım. Tek tek düzeltiyorum onları. Mesela bize çok antrenman antrenörü vardı. Müsabaka antrenörü yetişmiyor.
Evet.
Halen de benim okulda bir sürü yanında çocuklar var çalıştığım basketboldan. Benim çocuklar ama hocam başımıza sen çık. Mesela benim Ozan var. Ozan seninle çalışıyor Ozan. Ozan seninle çalıştı mı? Ozan Sezer.
O zaman çalıştı.
Mesela Ozan çok iyi antrenördür. Çok iyi çalışıyor. Bak ben sana söyleyeyim.
Çalışır kuş e, biraz şeydir o. Şeyde yani böyle hep cindir yani. İşte mesela oradan ne para geliyor, buradan ne oluyor? Hocam ama böyle yok bizim sakat, yok bilmem ne. Bir ara böyle biraz benim taca attı falan.
Yok bende hiç hiç bende onu şey yok. Bende hiç şey olmaz öyle.
Ondan sonra dedi oğlum bana bak ya adam gibi çalışacaksan çalış, çalışmayacaksan, sakatsan, hastaysan bir şeysen ona göre falan o zaman
Ben on nasıl o süper çalışıyor ben sana söyleyeyim. Sadece o değil. Yanındaki işte üç, üç kişi ekip onlar. Ondan daha yani onlar üç kişi bana geldiler. Onun dışında iki kişi daha var basket yönetmeninde. Nasıl söyleyeyim?
işi bilir, işi bilir, işi bilir.
Süper süper antrenman, antrenman yaptırıyor. Ben takibini tek tek de e, varsa rötuş yapıyorum. Ama e, müsabakaya gelince hocam diyor ağzınıza çıkmasın. Çünkü müsabaka anlık sarsıyla karar verip uygulatmak bunlar çok önemli şeyler.
Evet, cesaretli olacaksın, bilmem ne olacaksın.
Ee, oradan noksan kalıyor, sesi ha ha ses çıkıyor. <laughs> Vallahi.
Orada işte arkada eşeğin kafası.
Ha?
Bana bak buradan çıkmıyor değil mi sesimiz? Her şey konuşuyor.
Yok kapatıyoruz ya günler.
Evet.
<laughs> Yoksa çıkar ya anında alır.
O anda bu sefer bütün medyaya çıkmayalım.
<laughs>
Aha yeniyorsunuz hadi.
Yok ya. Aferin. Ya söyledim mi? Stresiniz yok. Nasıl? <laughs> Rahat rahat oynayın. Hata yapmaktan çekinme. Yani şampiyon olma iddian kalmadı. Öyle bir derdin de yok. Vur vurabildiğin kadar.
Tabii ya, rahat oynamak daha iyi.
Aynen. Şu basit görüntüler bile çocuklar için çok önemli. Kendilerini orada görüyorlar ya. Nasıl iki sene sonra bir daha bakıyorlar. Aa, şu maçtaydı, şuydu.
Ben üniversite takımda voleybol oynadım diyecek. Şimdi her gittiği yerde C V bırakırken.
Tabii.